Merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Instant Pot'ta pirinç pilavı yapacağız. E, ben daha önce pirinç modunda yapmıştım ama bu sefer basınçlı pişirici modunda yapmak istiyorum. Direkt pirinç, su, tereyağı koyup da yapabilirsiniz ama ben bu sefer sote modunda pirinci birkaç tur döndüreceğim tereyağıyla beraber. Bu arada pirinci direkt haznesinde yapacağım. Daha önce haznesinde yapmamıştım. Bu sefer hem haznesinde yapmayı deneyeceğim hem de basınçlı pişirici modunda yapmayı deneyeceğim. Yani pirinç modunda değil. Arzu ettiğiniz miktarda tereyağı ben şöyle göz kararı biraz koyuyorum. Gördüğünüz gibi tereyağım şöyle erimeye başladı. Birkaç tur şimdi pirincimi yıkayıp süzdüğüm pirincimi koyup birkaç tur çevireceğim. Şimdi pirinçlerimi ilave ediyorum. Şimdi ben bunları güzelce içine koyacağım. Evet, pirincimi koydum. Şöyle birkaç tur karıştırıyorum. Çok çok az kavuracağım. O tereyağla pirincin böyle iyice bir özleşmesini istiyorum. Şimdi şöyle istediğim kıvamda ben biraz pirinçlerimi kavurdum. Bu arada benim pirincim az. Şu gördüğünüz bardak ölçüsünü kullandım. Suyu da yine bu bardakla ölçüyorum. bire bir bire bir yirmi beş oranında kullanabilirsiniz. Soğuk su. Şimdi suyumu ekliyorum. Kenarlardaki pirinçlerimi şöyle bir topluyorum. Çok çok az daha ekleyeceğim. Dediğim gibi bir yirmi beş daha iyi olur. Şöyle çok az daha suyumu ekliyorum. Tuzumu ekliyorum. Şu şekilde bir kere daha karıştırıp bu modu iptal edip basınçlı pişirici modunu açacağım. Şimdi iptal ediyorum. Kapağımı kapatıyorum. Burayı kontrol ediyorum. Basınçlı pişirici modunu açıyorum. Süre olarak dört dakika seçeceğim. Low ayarda sıcak tutmayı kapatıp başlata basıyorum. Şimdi süremiz bitti. E, pirinç pilavından hızlı salınım yapmıyoruz. Basıncın kendisini e, doğal solunum yoluyla bırakmasını bekliyoruz. Bu da yaklaşık bir dört beş dakika sürecektir. İçerisindeki miktara göre değişiyor. Şöyle yaklaşık bir beş dakika kadar sürdü. Şamandıramız aşağı düştü ve şimdi kapağını açıyoruz.
Dikkat edin, burada buhar yüzünüzü yakmasın. Ben şöyle bir bakıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi size de göstereceğim. Bakın pirinç pilavım şahane oldu. Asla yapışma yok. Ve o kadar güzel oldu ki şimdi bunu tekrardan e, demlemeye bırakabilirsiniz. Şu an çok sıcak. Hem buhar, ben şöyle göstereyim size. Çok güzel oldu. Ben şimdi bu, bunun üzerine bir bez örteceğim ve biraz daha demlendireceğim. Şöyle tabağımı da hazırladım. Bakın tavuklarım harika pişti. Dışı çıtır çıtır, içi gerçekten sulu sulu ve çok lezzetli oldu. Bu arada pirinç pilavını da Instant Pot'ta yaptım. Ee, önce hangisini yüklerim bilmiyorum ama ikisinin de tarifi kanalımda olacak. İzlemeye devam etmeyi unutmayın. Kanalıma takip almayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.